Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta Tokyo Drift yapıyoruz. Yanımda Doğukan Engin şey var. Engin Yunus. Az önce ona troll yaptım. Kazdığı yeri kapattım. <laughs> Minecraft'ta şehir yapıyorum. Part 5'i arkadaşlar bu. Evet.
Arkadaşlar size Hakan'ı istiyor musunuz videoda?
Oğlum videonun kanalın sahibi benim.
Arkadaşlar Hakan bak bir şey yapacağım da Hakan biraz boş konuşmuyor mu? Yorumlara yazın lütfen.
Ben kendim söylüyorum zaten bunu.
Boş konu konuşuyorsa bir yazın boş konuş.
Evet arkadaşlar, şurada dördümüzün yaşadığı bir tane ev yapmaya başlıyorum.
Arkadaşlar var ya, ben tuğlalı bir kuaför yapıyorum. Çok güzel olacak.
Arkadaşlar benim çok işim var.
Benim de daha eşyaları koyacağım içeri. Ama abimin daha da çok.
No. Arkadaşlar part kaç acaba biz? Part kaçı çekiyoruz şu anda biz?
5 değil mi?
5 değil mi?
Videoyu izliyorsunuz. Ben geçen günü part 4 başlığıyla koydum değil mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar, part 5.
5 bence. 5.
Part 5. Video başlamadan videoyu bilmiyorum. Video başlıyorum ama videonun ne hakkında olduğunu bilmiyorum. Bu nasıl bir şey? What? Arkadaşlar bugün ATV'de Godzilla 2 var.
Hakan kanalın
O yüzden Godzilla 2'yi izlemeyi unutmayın. Böyle güzel. Arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız abone olun.
doğru.
Ya da like atın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar abonem biraz yüksek. Ama like'ım hiç neredeyse hiç denecek kadar yok. O yüzden like atmayı unutmayın.
O yüzden
Yunus'un sözünü kesip duruyorum, özür dilerim.
şu an ailemiz 32 abone.
Evet. 32 abone aileyiz.
İyi.
Nasıl bir şeyse. Arkadaşlar biz nasıl yemek?
Hakan şeyde misin? Videoda mısın?
Evet. Aa, videoyu durdurmam gerekiyor.
Doğukan istiyorsan
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz.
Ne?
yanıma gel istiyorsan.
Arkadaşlar şu anda kimin ne yaptığı belli. Belli. Arkadaşlar bakalım eşit mi? Evet eşit. Şuraları camla doldur.
Hakan. Bir gelsene.
Yanında mı?
Hı hı.
Minecraft'ta mı?
Yok.
Gerçekten mi?
Geleyim mi ben istersen?
Geliyorum, geldim.
Oğlum Minecraft.
Ha.
Geldim.
Güzel.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapmamı bekliyorsun? Ne istiyorsun oğlum, videodayım.
Şey.
Ya.
Daha ne kadar yapayım? Kaç boşluk var?
20 yapacaktım en son.
Hı?
En son 20 yapacaktım.
20 şey mi böyle? Böyle böyle mi yoksa şöyle şöyle?
Ya, yeri bir şey yap zaten. Yeri tamamen 20 blokluk yap. Her yeri 20 olsun yani. Yardım ederim.
Fazla yaparsam zaten silerim.
<laughs> Ya ne alaka? Oğlum ya, ben sana yardım ederim. Bak bekle. Kaç blok yapmışsın sayayım bekle. 3, 6, 7, 8. Bir dakika. Bu kaç? 3, 6. Sayamıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1.
Arkadaşlar ben küçük kuaför.
Kaç?
8'lik yapmışsın. Ben şu anda buraları say. Doldurarak say. 20'şer blok, 20'şer blok kır. Anladın mı?
Arkadaşlar ben küçük
Anlamadım.
Anlamadım, evet.
kuaför yaptım. Buna
Kuaför yapmasın. Tamam yaptı. Yap yap.
Hakan nasıl koltukta? Bir bak böyle bak böyle bak.
Bakıyorum.
Gel evin içine. Televizyon da ekleyeceğim.
Çatıdayım. Geldim.
Dur Hakan bana reklam girdi. Nasıl?
Koltuklar güzel. Çatıdan girdim bu arada. Çatıda delik var.
Tamam kapatırım. Şey bir de sana bir şey söyleyeceğim.
Koltuklar iyi de buraya televizyon için bekle. Siyah blok koy şuraya. Siyah blok.
Ha reklamdayım dedim ya.
Bana.
Biraz şımarıyor sanki.
Yok. Evet, televizyon hazır.
Yaptın mı sen?
Yaptım.
Tamam benim o zaman birinci katım bitti.
Bir şey mi şu ana kadar?
İkinci kat da güzel bu arada.
Şu ana kadar hep sen Doğukan'la mı çektin?
Yok tek yapışma çektim. İki video sadece. Yok sadece bir video. Bu videoyla birlikte iki video çekiyorum. İkinci videomuz Doğukan'la. İzlesene oğlum kanaldaki videoları.
İzledim.
Bir tanesini izledim büyük ihtimalle.
Yok. Part kaça gidiyor?
Şu anda part 5'teyiz. Değil mi? Evet.
Tamam.
Oğlum ben bazen sayı saymayı unutuyorum ya. Arkadaşlar bu arada bazen sizinle konuşmayı unutuyorum. Gerek yoktu galiba. Neyse.
Hakan nasıl olmuş?
Güzel.
Hakan üstte ne yapayım?
Üstte yatak odası yapıyor.
Arkadaşlar benimkisi bitmiş mi? Bakın bakayım. Hakan baksın şöyle.
Geliyorum böyle.
Yatak odası nasıl yapılıyor?
Yatak koyuyorsun, ondan sonra bir tane oda yapıyorsun, ondan sonra yatak koyuyorsun.
Teşekkürler.
Aa güzel yapmış bu arada.
Kim?
Şey Yunus.
Cam da koydum ben.
Bayağı güzel yapmış. Ayna gibi böyle.
Oğlum da benim camım da var.
Oğlum gelsene bir Yunus'unkine bak, bayağı güzel yapmış.
Ya nasıl?
Cam koydum bak ben.
Oğlum gidip bak işte, gidip bak.
Ya oğlum tamam gerek yok ya. Benim de işim var. Bu arada en zor iş benim olabilir.
Hı. Oğlum sen seçtin onu.
Ben marketimi büyük yapıyorum.
Doğru değil mi? Geçen videodan da hatırlarsınız.
Ben marketimi büyük yapıyorum.
Reklam yapıyorum.
Migros yapmıyor musun? Ya reklam vermeyi bırakalım artık ya. Sponsor.
Migros yazmayacağım üstüne.
Abi reklam yapmayı bırakalım mı?
Üstüne Migros yazmayacağım.
Oğlum sponsor değiller, reklam vermeyi kes. Reklam ver.
Diyeceğim bu arada üstüne Migros yazmayacağım.
Ya bak Migros deyip durma.
Migros.
Ya sponsor değiller Allah aşkına.
Bana ne?
Oğlum reklam olmaz.
Bana ne?
Düşünsene videoyu çekerken böyle Migros'tan bahsediyoruz. Ondan sonra gerçek Migros çıkıyor.
Abart.
Abartma.
Migros reklamı çıkıyor.
Abartma.
Karşılarına. Çıkabilir.
Ya oğlum tamam abartma sen lütfen.
Abartmıyorum, sen abartıyorsun.
Bakın hocam işaretleri sevmiyorum.
<laughs> Manyak ya.
Ben marketimi büyük yapıyorum Hakan.
Yani.
Olabilir mi?
Olabilir yani.
Sana ne hocam?
Hakan tek yatak mı koyacağım?
Yatak koy.
Tablo koy.
<laughs> Tablo koy evet. Sandık koy o kadar.
Ben de tablo koyayım.
Kaç tane yatak?
6 kişi birden yatmayacak galiba bir odada.
Oğlum kaç kişi işte?
Oğlum 4 tane oda yaparsın belki oraya.
Oğlum nasıl bu kata koy?
Bir yatak koy ya.
Bir tane mi?
Aha. 4 oda yapmayı unutma. Ya da 2.
Nasıl 4 oda 2 oda oğlum?
O zaman 2 tane yatak koy. 4 oda yapamıyorsan 2 tane yatak koy, 2 oda.
Ben şu an tek kattayım. İkinci kattayım yani şu an.
İkinci katta 2 oda yap da. Küçük oda yapacaksın zaten.
Ha ayırayım mı yani? Ha şöyle.
Hakan marketin.
Bak bak bir.
Oğlum sen odayı bilmiyor musun?
Ha bak böyle bak. Bir bak böyle ya. Böyle ortadan keseceğim mi böyle hani duvar mı koyacağım öyle?
Aha.
Tamam.
Hakan baksana
Aha.
Hakan.
bak bak nasıl yeter mi bu kadar?
Ne var? Geleyim mi?
Gel. Yok.
20 yapmayacak mıydın? 20 yapmayacak mıydın?
O bu yola geçtiler abi. O büyük market her zaman iyidir.
Tamam o zaman şuraları da biraz kır.
Nerede?
Şuraları da doldur, anladın mı? Şuralara kadar kır.
Hakan duvarı şey olarak ayırıyor.
Arkadaşlar ben videolarda İngilizcem iyiymiş gibi konuşuyorum ama İngilizcem ismim gibi. Arkadaşlar anladı da. Doğukan sen anladın. İngilizcem oyundaki ismim gibi.
Aynen.
Ha.
Anladılar.
Yani
<laughs>
Hakan gibi.
Ya siyah.
Benim kuaförüm bitti. Hakan ne yapayım şimdi?
Siyah yün niye koyuyorum ben ya?
Ya abi bence bu şey artık şu
Tak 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 tak.
Ben yol yapayım mı aslında? Yolu yapayım mı?
şeyler artık.
Yol yaptık ya oğlum biz.
Hayır hayır, kuaförün yolu.
Mantıksız.
Mantıklı.
Mantıksız.
Yapayım mı işte?
Bence yeter.
Yol yapmaya gerek yok ki.
Şimdi duvarları nasıl yapayım?
Hayır hayır, kuaförün yolu.
Duvarları nasıl yapayım?
Duvarları duvar.
Yap.
Kuars koy kuars.
Oğlum ben bilmiyorum ki.
Has.
Az önce kullandığın zemine koyduğun şey.
O mu?
<laughs>
Bence saçma olur.
O zaman turuncu blok. Sonuçta reklamını vermediğimiz bir şey yapıyorsun. Migros.
Ya da beyaz olsun. Beyaz kırmızı yap.
Oğlum Migros oğlum o.
Beyaz.
Ya reklam vermiyorum arkadaşlar. Migros'a gitmeyin.
Şey yapayım.
Ya da gidin bilmiyorum.
İçini şöyle duvarların oluyor ya böyle. İçi böyle kırmızı yap.
Ya market dediğimizde Migros yapman da ne değişik bir şey. Market diyoruz. Bakkal yap. Keşke bakkal deseydim. Migros yapmazdım. Üf, reklam verip duruyorum ya. Ben ne alacaktım?
İçini kırmızı.
Kapı. Ne güzel. Bir istersen 4 katlı yapabilirsin.
Hakan bir yatak koyuyorum bir odaya.
Evet.
Tamam Hakan ne ya? Abartma oğlum sen de.
Abartmıyorum, bir şey yapmadım. Arkadaşlar evin çatısı sadece çatısız olacak. Evin çatısını yapmayacağım. Arkadaşlar 11 dakika oldu. Şu anda ben bitirirsem direkt video bitmeyecek. Diğerleri de yapıyor şu anda video.
Kanka benimki bitiyor valla. İkinci.
Tamam, Yunus'unki de bitti.
Oğlum benimki bu arada ben yeni fark.
O da tamam.
Muhammed bitirene kadar Muhammed'e yardım ederiz biz.
Ya 5 dakikada bitiriyoruz.
Arkadaşlar burada bizi tanıyanlar var. Takipçilerimizle tanıştık. Muhammed senin evinin adresini vereyim mi?
Hı?
Senin evinin adresini vereyim mi? Herkes gelsin.
Şimdi ben sana adresi söyleyeceğim.
Şimdi. Neyse.
Bence oldu biraz. Şimdi biraz.
Biraz ama.
Bir kat daha çıkayım.
4 oda mı yapsam acaba eve? Ha? Soruyorum.
Bilmem.
Oğlum 4 kişiyiz. 4 oda yapayım.
Blok var. What? What? What?
Tu.
What? What? What?
Tamam abartma.
Gerçekten şu anda her şeyi şaşırdım. Az önce o bloğun öyle olmasına şaşırdım. Ondan sonra camın kırık olduğuna şaşırdım.
Cam nerede?
Ya.
Ha, burada.
What? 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 What?
Ama işte hangi türlü cam yapacağım?
Normal cam da işte. Camımı mı kırdınız?
Oğlum bir şey diyeceğim. İki türlü cam var. Böyle kare şeklinde var bir tane.
Kare şeklinde kullan. Ben kare yaptım.
Hakan ben yapacak mıyım şey belediye başkanlığına cam?
Oğlum sen bilirsin. Ama belediye başkanının camsız mı? Olur. Belediye başkanlığı.
Hakan kare kare yapıyor.
Camlı mı? Cam mı? Yapayım mı cam?
Yapacağım ya.
Biz takamayan anten taksın.
Bir bebek şarkı söylüyor ya. Bir bebek nasıl bir şarkı söyleyebilir ki anlamadım.
Anne!
Lan Creeper sesi gibi oldu. Agara Doğukan'ın şarkı bitti.
Sıfır mı?
Kapandı. Lenovo değeri.
Marka. O en büyük markalardan birinin reklamını yaptın sen.
Hakan'cığım biraz abartıyoruz seni.
Ya abartmıyorum. Gerçekten reklam vermek bilmiyorum.
Ne yapacağım ben?
Ne yapacaksın? Bir şey yapma. Otur izle. Oğlum iki ne?
Şarj prizi yok mu?
Var. Git şuraya.
Prize takacak arkadaşlar. Çok iyi, mantıklı.
Ben şarj prizini getirdim ki ben.
Tam mantıklı işte.
Arkadaşlar biraz bekle.
Bekletecekmiş arkadaşlar.
Ya bunu sürekli bekleyecekmiş arkadaşlar.
Ne yapayım, bekletecekmiş yani.
Abu Bakar vurdu.
Hayır hayır, reklam girmiş olmasın. Tamam girmemiş.
Arkadaşlar hangi?
Beşiktaş.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Beşiktaş'ta var şu anda. Tek Fenerbahçeli benim galiba. Evet.
Yunus da Beşiktaşlı, onu da söyleyeyim.
Ya hayır, o Galatasaraylı değil miydi?
Hayır.
Ay, bir Galatasaray'ım. Arkadaşlar Fenerbahçe diyorsunuz abone olun.
Oğlum şurada.
Beşiktaş diyorsanız like atın ve zil tuşuna basmak istiyorsanız Galatasaray deyin.
Aç onu alttakini.
Ne tuşuna anlamadım.
Zil tuşu.
Ha, değil.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Ya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada senin kanalın var mı?
Var.
Sana da yönlendireyim mi?
Evet arkadaşlar bugün
Manyaklık yapıyor.
Peki.
Ne diyorsun emmi?
Emminin oyu.
Abu Bakar buradaydı.
Ya sen Abubakar değilsin.
Sen nesin biliyor musun çocuk?
Peki.
Abu Bakar'ın oğlusun.
Sümük çocuk.
Oy sapı.
Saplamanın mucize istismen Abu Bakar.
Arkadaşlar size reklam yapayım mı?
Yap.
Reklam yapayım mı dediğinde reklam girerse var ya.
Arkadaşlar bir tane yapayım. Ünlü. Hem de nasıl? Herkes beyaz giyiyor. Nike.
Arkadaşlar dünyada
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Manchester City ile anlaşmalığımız.
Arkadaşlar Dünya City'ye katılın.
Arkadaşlar Dünya City'nin
Dünya City'nin başkanı kim?
tabii ki de artık
What?
Tabletin açılmasını bekliyorum.
ben de
Arkadaşlar galiba bitirecek bugün bu bölüm. 16 dakika oldu, ben bitirdim.
Oğlum bekleyin tamam, şu an ben de bitirmiştim bu arada. Oğlum ama daha camım var. Camı
Cam eklemene gerek yok. Aslında var ama yok.
Ama oğlum bir sonraki video yapacağım. Ya.
Belediye başkanını bir sonraki bölüme bırakabiliriz arkadaşlar. Çünkü Doğukan belediye başkanı olacak. Kendi evini yapıyor. Kendi evini yapıyor.
Patron olabilir, sıkıntı yok. İş aranıyor, iş aranıyor.
Ben cumhurbaşkanıyım ama.
Doğukan'ın koruması aranıyor. Hayır ben belediyeyim.
Tamam, ben de cumhurbaşkanıyım da. Şehrin kurucusu benim çünkü.
Eşlerin kurucusu
Bir dakika, herkes kendi evini yapacak bir dahaki bölüme. Ben kendi evimi yaptım.
Oğlum.
oğlum
Bize söylemedin ama öyle bir şey yok.
Herkes kendi evini yapacak. Sen kendi evini yapıyorsun. Belediye başkanının evini yapmıyor musun? Belediye başkanı kim, sensin?
Hakan, bu bir şehir. Sen ülke yapsaydın Cumhurbaşkanı sen olurdun. İstanbul
<laughs> Ya.
Ya oğlum öyle bir şey yok. Hakan
Ona bakılırsa o zaman şey de
Hakan sen polis merkezinde yaptın mı?
bitti ki.
yaptı, yapmadı.
Yaptım da.
Olmuyor bence yani.
polis merkezine şey yapsana, demiri polisin oturacağı bir yer böyle ofisini yapsana.
Hakan çıkıp bir daha girsene.
Sen niye ofis yapmadın ki bir tane?
Hakan.
Efendim.
Pardon tamam çıkıp bir daha girme.
Yapsaydın kesin. Hakan niye öyle bir şey yapmadın ki?
Ne bileyim oğlum.
Ben yapalım tamam mı ofis?
Tamam, sen berberin bitti, ofis yapmaya başla.
Arkadaşlar geri döndüm.
Ne?
Arkadaşlar geri döndüler.
Hayır benim bitmedi.
Berberin bitmedi mi? Arkadaşlar berberi bitmemiş. Berberine bakıyoruz hemen, berber.
Hayır benim bitti de onun yolunu yapıyorum.
Aa yo. Yapmasaydın keşke.
Yapacağım.
Aa, burada oturup bekleme yeri. Hadi ben gel tıraş et.
Hadi gel dur ya. Arkadaşlar kafanı kazıyacağım. Gel bununla kazıyacağım senin kafanı.
Hakan 3 tane
Kazma aldı kazma. Kazma ile benim kutu.
Evet kafanı kazıyacağım arkadaşlar.
3 tane koydum yeter. Tamam, sandık bir de içine ne koyayım?
Koyma bir şey.
Arkadaşlar kafasını kazıyacağım. Gel lan.
Ben yavaştan.
Kaç saniye oldu? Yanlışlıkla burayı kırmışım arkadaşlar.
Migros. Ya.
Ne oldu?
Reklam verdim.
Yo, ben hala oynuyorum.
Ben de.
Reklam verdim diyorum da.
Ha.
Migros deyip durdum. Ya yine. Arkadaşlar reklam vermeyi unutmayın.
Reklam vermeyin.
Hadi herkes reklam versin.
Yok.
Herkes reklam hadi.
Hakan sen şey mi? Ya oğlum Hakan kötülük şey mi?
Hı.
Şey yapalım. Kapı olsun mu iki odaya geçebilmek için?
Sen bilirsin, senin evin. Sen kendi evini yapıyorsun şu anda.
Benim evim de. Oyun kurucusu da ben.
Manyaklaşma. Sen. Manyak dedim. Telif yiyeceğim. Telif yiyeceğim dediğim için de telif yiyeceğim. Şaka yaptım. Arkadaşlar. Ben manyağım.
Hakan.
Hı.
Gelsene.
Ne?
Ben çok güzel.
Yapma.
Şimdi biraz fazla cam yaptım, kıracağım. Oyun kayboldu. Benim var.
What? Ne? Oğlum bu kapılar açılmıyor. Doğru düzgün kapı koysaydın. Demir kapı koyma.
Kim?
Kıracağım.
Kiminki?
Memo'nun.
Kiminki?
Memo.
Bakayım.
Memo kiminki?
Engin de.
Ha.
Niye?
Kapını değiştirdim bak kapıya.
Biri camı mı kırdı, ben mi yanlış anladım?
Hayır, cam kırıyor.
Ben yapıyorum.
Ben de Okan'ın camlarını kırmaya geldim.
Yo, camım yok.
Ben de duvarını kırarım.
Oğlum yapma ya. Ben de polis merkezine yıkayayım, binayı yıkayayım.
Bir cam kırdım diye.
Bak yapmayın.
Oğlum kırmadım, bir şey yapmadım ya.
Ağlamayacaklar.
Geber.
Hakan o küfür sayılmıyor dedi.
Yok değil kız benim.
Mother. Mother.
Şey, Engin arkadaşı var ya arkadaşlar, o yüzden değil mi Engin?
Mother oğlum, mother.
Evet işte mother.
Mother anne demek işte.
Evet anne. Ben de biliyorum. Kardeşlerimden biliyorum.
Aa.
Arkadaşlar çok iyi gidiyor ya.
Arkadaşlar bu dünyada adam olmak en önemli şeydir.
Adam olmazsınız. Yok.
Ama işte
Kız olur.
Erkekler adam olmalıdır.
kadınlar da erkek olur.
Manyak ya.
Manyak.
Yeah.
Şimdi ay çatı yapacağım, hiç uğraşamam.
Bloklarını kırmadım. Ha blok koydum.
Oğlum bu ne? Bu
Bakayım.
<laughs> Bakayım. Var bu arada.
Bak Engin.
Ne? Senin ismin ne?
Kanka benim
İsmi Steve.
Arkadaşlar yağmur yağıyor. Sular akıyor.
Bu şey mi?
Arap kızı Arap'tan bakıyor. Ne yaptı? Oğlum sen bak demedin mi? Baktım. Şu kapıları yapmayın ya. Bu kapılar çok değişik kapı. Engin ne yapıyor belli değil. Tablo koyma vakti.
Hangi renk acaba?
Kırmızı turuncu ya da kırmızı turuncu ya da senin rengin.
Kırmızı.
Kırmızı. Hatta senin en sevdiğin renk pembe olsun.
Kırmızı mı acaba?
Pembe blok yok ki.
Ne?
Pembe blok yok ki. Yün var.
Var, ben gördüm.
Pembe yün var.
Kırmızı.
Tablo nerede acaba ya? Tabloyu nereden aldın? Sen. Bu tablo galiba. Bir dakika bakayım. Evet. Şşş, kırıl kırıl. Şşş, kırıl kırıl. Çok güzel değil mi?
Mavi içine ne koyacağım ki yani?
Ekmek, elma falan koyarsın.
<laughs> Var mı sanki?
İyileştirme iksiri koyarsın.
Oğlum elma var, ne yapayım?
Ekmek var, iyileştirme iksiri var, saman var.
Elma. <laughs> Tamam.
<laughs> Tamam.
Ya polisler
<laughs>
Arkadaşlar
Sinop. Manyak mısın? Değil mi? Ben de. <laughs> Arkanı
küfür
İçen varsa bırak.
En fazla iki.
Oğlum Baha abi izliyor. Bir dakika, 18 yaşında geç birisi kendi yüzünü gösteremez ki.
Gösterir yani.
18 lan? Kendi yüzünü gösterdi.
Bir şey olmaz ki.
Oğlum 18 yaşında göstermemeli. Hapse girebilir.
Yani.
Çek lan ayağı.
Arkadaşlar.
TikTok'ta değil. TikTok'ta değil. TikTok hesabım vardı benim.
Benim de kesin.
Vardı.
O zaman arkadaşlar TikTok çekeceğiz artık. TikTok değil.
Yok yok.
Çekmeyeceğiz.
Artık.
Benim evim bitti. <laughs>
Ben kendime başka bir videoda ev yapacağım. Daha sonra
O bayağı güzel tablo çıktı. Gelsenize. Gelsenize bir gelsenize. Benim evimin oraya gelsenize. Oğlum bir gelin.
Ya geliyorum Allah'ım.
Bir şey göstereceğim.
Evin
Baksana şuna bak şuna. Tabloya bak şuradaki. Ya.
videomu bitir.
Herkesin evi bitti mi?
Ben benim midem bulanıyor bayağı bir o yüzden evin ve keşke çekmiyorum. Ben bir de kendi evimi de ben öyle yapabilir misin Hakan benim bana?
Yap yap.
Ne?
Evimin eve tablo koydum. Çok güzel. Kur'an'ı hakkımı helal etmem bu arada.
Hakan ben çıkabilir miyim? Benim midem bulanıyor çünkü.
Tamam sen videodan çıkabilirsin.
Arkadaşlar
Arkadaşlar geçmiş olduğunuzu alırız.
görüşürüz arkadaşlar.
Ben değil arkadaşlar o. 27 dakika olmuş. Bitirelim mi artık?
Bekle şunu.
Arkadaşlar benim işim bitti.
Benim bitmedi. Çok az kaldı ama.
Tamam.
İçine daha son bir tane daha videoda koyarsın içine.
Ofis yapacaksın zaten.
Tamam evden.
Hadi gelin hep beraber bitirelim videoyu ya.
Hakan ben evden dışarı çıkıyorum, sana
Tamam. Benim en son bir dakika. Hadi gelip hepimizin videosu nasıl bir şey yapmış bakalım. Tamam mı?
Değil mi?
Benimki bitti.
Benimki bitmedi. Tamam o zaman ben de çıktım. Sen çıkınca ben de çıkıyorum.
Video bitiriyor mu?
Bitireyim mi?
Bitir.
Bitir. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Ben bitireceğim.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videoda hepinize görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.